Evet arkadaşlar, bugün yeni bir seriye başlayacağız. Arkadaşlarımdan birini davet ettim. Hemen selam yazıyorum. Surge ister misin? Hemen hızlıca yazalım. Durun ya, dur yanlış yazdım. Alayım. Alayım yazdım. Arkadaşlar Gmail'de <laughs> yanlış yazdım da. Klavyede yanlış çıkıyor ya birçok şey. Hızlı yazayım derken. Evet arkadaşlar, Gmail'ini verecekmiş. Arkadaşlar bu bilgilendirme videosu. Sakın asla tanımadığınız insana Gmail vermeyin. Arkadaşlar zaten böyle kişilere inanmayın. Mesela bak, ben olsam yazardım ki oğlum sen niye kendini ilk olarak soracağım? Yani sana niye adam diyor ki ilk olarak kendini Surge alırdı yani. Ne yazıyor acaba? Cidden verecek mi? Gmail'imi veriyorum. Hadi. Hadi yazdım. Gmail'imi sana nah veririm. Gmail.com. Uza buradan. Arkadaşlar işte gördüğünüz gibi böyle yazın. Bu arkadaşımla bilgilendirme videosuydu. Çok iyiydik. <laughs> Baksanıza. Siz de böyle yazabilirsiniz. Gmail sana nah veririm.com. Şifre de uza buradan. Evet. Tamam lan.